Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dan önemli gelişmeler var. sekiz Mart'ta binlerce kadın yasağa rağmen feminist gece yürüyüşü için sokaklara çıktı. Polis barikatları ile Taksim Meydanı'na girişin kısıtlanmasına rağmen yürüyüş gerçekleşti. Kadınlar Sıraselviler Caddesi'nde coşkulu bir kalabalık oluşturdu. Jin, Jiyan, Azadi ve susmayacağız, korkmayacağız, itaat etmeyeceğiz sloganları sokaklarda yankılandı. Kadınlar güçlü bir şekilde ayrımcılığın, eşitsizliğin, şiddetin ve sömürünün olmadığı bir dünya istiyoruz diye haykırdı. İstanbul Valiliği yürüyüşü yasaklamış olsa da birlik ve direniş ruhu durdurulamadı. Eylem sonunda polis saldırısında gözaltına alınanlar oldu. Şimdi siyasi haberlere geçelim. DEM Parti, Abdullah Öcalan'ın çağrısı üzerine siyasi görüşmelere başladı. DEM Parti yetkilileri bu çağrıyı görüşmek üzere on yedi Mart'ta A K P, M H P, C H P ve diğer partilerle bir araya gelecek. Suriye'de katliamlar sürüyor. C H P lideri Özgür Özel, Alevilere yönelik son şiddet olaylarını araştırmak için Suriye'ye bir heyet gönderdi. Heyet üç yüz kırktan fazla Alevi sivilin öldürüldüğü bu durumla ilgili kapsamlı bir rapor hazırlamayı amaçlıyor. Son olarak C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a meydan okudu. İzmir'deki ateşli konuşmada İmamoğlu, T R T'de canlı yayın yapılmasını teklif etti. Savcıların canlı yayında belediye başkanlarına soru sormasını isteyen İmamoğlu, "Kusura bakma, Erdoğan, senin dönemin bitti. Mertsen, yiğitsen, bu çağrıma yanıt verirsin. Hodri meydan" dedi. Şimdilik bu kadar. Daha fazla video için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.